Hepiniz yepyeni videoya tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben DenoReyiiz. Bu güncelleme birkaç gün önce olmuştu. Ben daha yeni çekiyor olabilirim. Uf sesi kaldırılmış arkadaşlar. E, Twitter'dan böyle bir haber gelmiş. E, neden de ise e, telifliymiş ve bu ses Roblox'a ait değilmiş. O yüzden kendi çapında bir ses yapmak ses yapmışlar. E, böyle deh deh diye ben az önce gördüm deh diye. Hemen şimdi nasıl bu olayı yaşadım hemen sizlere anlatayım. Şimdi Roblox'ta bu oyunu oynuyordum arkadaşlar, tamam mı? dokuz H T Japton oyununu oynuyordum. Hemen canlandırılması için Brookhaven'dan da sizlere canlandırayım arkadaşlar. Gerçekten çok canım. Yani ben artık Roblox'u bırakmayı düşünüyorum bu ses yani. Roblox'ta bir severim. Yani eskiden Valorant oynardım ama e, Roblox bir çıkınca Roblox'a başladım. Hemen şöyle bir e, bir ev seçelim. Ben size daha iyi anlatayım. Bu ev bulunmuş. Hemen şuradan hoverboard'umuza gidelim. Şöyle. Vallahi hiç duygusallık anlar istemiyorum. Burada geliyorlar ya işte. Hep Roblox, Brookhaven'de olan şeyler. Evlat edin. İşte fakirim beni şey yap işte. on dakika beklenmesi. on dakika mı? Lan. Heh, tamam tamam bir şey yokmuş. Hemen bu olayı nasıl yaşadım? Hmm, hemen sizlere hemen şöyle bir açık. Kapanmıyor da bak. Sinirlerimi boz, sinirlerimi bozmaya mı çalışıyorsun ben sen benim? Heh, tamam. Hemen bir bilgisayar odasına geçelim. Nerede? Heh. Bakın olaylar tam olarak e, hemen anlatıyorum. Hemen Roblox sayfasını açalım abi. O da bu niye böyle oldu anlamadım. Heh, tamam. Uh ya Rob oh, <laughs> ay of dedim, hadi hemen başlayalım. Of ya Roblox'ta da e, hiçbir güncelleme gelmemiş ya. E, hiçbir oyuna güncelleme de gelmemiş zaten, bakayım şöyle. Yok ya, hemen biz şu sabotaj cam e, Squid Game cam oyunu oynayayım bari ya. Sonra birden bu ses gelir karşıma. Allah Allah. Bu, se bu ses bak aynen böyle oldu. Bu ses ne ya? Ya oyundandır ya, bir şey olmaz. Bu oyuna özel bir sestir ya. Bir şey olmaz dedim. Sonra canım bu oyundan sıkıldı. Gideyim bir ee, ne, Brookhaven oynayayım dedim. Bir evden banlandım. Tekrar bir ses geldi.
Tekrar bu ses geldi. Bu sefer dedim lan ne oluyor lan dedim. Baktım Roblox off sesine ne oldu diye. Baktım Roblox off sesi kapanmış diye çıkıyor. Dedim delireceğim. Olaylar aynen böyle oldu arkadaşlar. Yani o ses artık Roblox'un bir parçasıydı. Epiklenmiş ve e, çok alışılmış bir sesti o. Arkadaşlar ev yanıyor lan. Arkadan ev yanıyor. Bulduk, nasıl bir şey? Arkadaşlar yani olaylar tam olarak böyle oldu. Çok canım, çok kalbim kırıldı yani. Roblox e, yani Roblox bunu yapmamalıydın. Yani onun yerine hackerları banlayabilirdin. Slender tişörtlerini de kaldırabilir. Veya e, hala hacklenen oyunları da e, yani hala hacklenen oyunları da şey yapabilirdin. Bir şey yapabilirdin. E, yani onun yerine sen Roblox böyle bir şey yapmayı düşündün. Basitinden ayarlamışsın. Yani biz bu uhla bayağı bir remixler yapıyoruz. Uh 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 uh. De şu uh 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 diye bayağı bir remix var arkadaşlar. Yani bayağı popülerlik bir şeydi bu Roblox. Yani Roblox aslında nasıl bir oyun söyleyeyim mi? Popülerleniyor ama bir şey yapıyorlar, popülerliği düşüyor. Böyle bu oyun. Bir de arkadaşlar bu kışın böyle bir ee, Roblox kapandı bir şey oldu ya bir birkaç gün önce. Ay yani bir de bu birkaç gün oldu ee, arkadaşlar. Ee, yani bayağı bir açılmadı. Ee, hala hatta Roblox yeni güncelleme getireceğini söyledi. Sanırım o buydu arkadaşlar. Ve ben Roblox'un şunu yapacağını da inanıyorum. Arkadaşlar. Bakın. Hani ben bilmiyorum bu Zepeto videolarını, bir arkadaşımdan öğrendim bu Zepeta'yı. Ee, işte orada yüz, e, hani bu Roblox'ta yüz yok yani, burun yok, kaş yok, göz yok, e, göz yok ya arkadaşlar. Bence yakında Zepeto gibi yüzler gelecek arkadaşlar. Herkes, hepimiz öyle ayarlayabileceğiz. Ee, bence öyle bir şey olacak. Ama uh sesini hiçbir, ay uh <laughs> ne diyorum oğlum ben? Uh sesinin değiştirilmesini hiçbir şekilde beğenmedim. Yani hani daha güzel bir şey de yapabilirdiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani onun yerine başka bir ses de koyabilirdiniz. Daha güzel. Derdim ki aa güzel, bu ses güzel olmuş. E, önceki de daha güzel ama bu daha güzel olmuş derdim. Yani arkadaşlar çok kötü bir güncelleme olmuş bu. O ne lan? Lan Allah senin. Gel lan buraya. Bir videoda çektirmedin zamana. Koyayım. Bir gidin ya. Aa nasıl çıkıyor lan bunlar? Giriyor. Kapat bakayım. Lan oğlum aç aç. Kapat. Brookhaven da şeyleri anlayamadım. Yani olay tam olarak böyle oldu. Çok kalbim kırıldı açıkçası arkadaşlar ya. Bir şöyle bir pan, elma panket alacağım. Heh. Hemen şöyle yazalım. Ee, off. Evet.
Office istiyoruz arkadaşlar. Biz office lan böyle çok şey oldu. Ee, off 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 bu. Evet. Arkadaşlar yanlış yazmış olabilirim. Uçtu herhalde, uçtu. Öyle bir şeydi. Uhu istiyoruz Roblox biz on bir dur. Uhu istiyoruz biz. Biz uhu istiyoruz. U de de sesi at, atabilen sesi istemiyoruz bakın. Bu sesi istemiyoruz. Ya anlatabiliyor muyum? Bir de e, ne bileyim hani roleplay oynayanlar için bu hiç etkili olmayacak ama ben mesela ben benim gibi oyuncular V S oyunları oynuyor ve ben de V S oyunlarında e, ve benim benden başka oyuncular V S oyununda bu sese katlanacak abi önce. Bir de bu çok yani hani dersin ki Roblox'un ölme sesi bu ama çok Roblox ölme sesi de değerli. Hani bir şey oluyor ee, yani ne bileyim oyunda buglanıyorsun, ne bileyim şuraya hani kafan, kafan şuraya böyle yapışıyor. Ee, ondan çıkmak için reset atıyorsun veya ölünce e, bu e, ölme sesi geliyor ve biz bu sese katlanacağız. Bak şöyle söyleyeyim. Ben bu sesi hiçbir şekilde beğenmedim. Roblox'u söylüyorum. Yani Roblox'u e, sevdiğim bir oyun. Biz de burada Roblox için bir açıklama yapabiliriz. Uh sesini geri getirmelerini is- istiyorum. E, yani bu ders sesini hiçbir şekilde beğenmedim. Yani madem öyle o zaman daha güzelini getirseydiniz ama e, uhu getirme şansınız varsa getirin. Şansınız yoksa da başka bir ses koyun abi. Bu bu kadar basittir. Yani bu deh nedir abi deh. Bu nedir abi ya? Yeter ya. Şöyle normal dinleyin. Yani abi bu nedir Allah aşkına ya? Bir şey söyleyin. Bir şey söyleyin. Bu deh sesi nedir ya? Uhu istiyoruz ya biz off'u istiyoruz off. O uçtur o uç yazayım hatta dur. Doğru yazıştınız. Ee, böyleydi sanırım. Heh aynen böyleydi ya. Uç. Biz bu uhu istiyoruz. Uh. Anladın mı arkadaşlar? Madem gene anlamadınız. Madem gene <laughs> yanlış yazdım herhalde lan. Ben niye yanlış yazıyorum? Uf heh. Uf'u istiyoruz. Biz Uf'u istiyoruz arkadaşlar. Bence hiç memnun kalan yoktur. Bu güncelleme getiren kişi de Roblox'u hiçbir şekilde oynamamıştır. Yani değiştirme şansı var aslında ama çok zor. Yani e, banlanabiliriz eğer bu şans yapılırsa. Yani biz lütfen bu on sesinin geri gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde beğenmedim ben bu Roblox'un en kötü ama en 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 hani üç D yazılımcılar da var ya hani üç D tişörtlerden. Onlardan bile daha kötü bir güncelleme olabilir bu. Evet, doğru söylüyorum. Gerçekten ama gerçekten çok kötü bir güncelleme olmuş. Yani hiç beğenmedim ben bu güncellemeyi. Çok basit. Bu ne abi ya? Bu ne Allah aşkına ya?
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne abi, yeter ya. Bu ne? Allah Allah. Gerçekten çok saçmalamışsınız ya. Çılgınca bir şey abi. O kadar popüler bir sesi değiştirip bu iğrenç sesi koymanız çok çılgınca, çok anlamsız, çok mantıksız, çok affedersiniz aptallık. Ee, ya da bunu demeyeyim ya. Yok yok. Banlanırım şimdi. Yani bunu demeniz çok kötü. Yani bu sesi değiştirmeniz gerçekten çok kötü. Lütfen ama lütfen ee, eski hale getirin. Getiremiyorsanız da başka bir sese getirin. Yani başka bir ses koyun. Benim diyeceklerim bu kadar. Ben.